Radyofenomen.com Müzik, radyo, podcast.
Selamlar herkese. Radyo Fenomen Podcast serisinde ben Deniz Görkem Kaya, karşımdaysa Selin Geçit. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Bir yandan böyle hızlıca bağırmam, böyle büyük hareketlerim seni rahatsız etti mi Selin? Tamam.
Hayır, tabii ki de.
Enerji veriyor mu?
<laughs> Veriyor, veriyor.
Biraz daha mikrofona yakın konuşabilir misin?
Evet, ses bir K herhalde.
Benim kazma sesimin yanında sen böyle pamuk gibi kaldığın için büyük ihtimalle buradaki ses şeyleri, görüntüleri bende çok yüksek çıkıyor. Sen de böyle kıvamında çıkıyor.
Olabilir.
O zaman yavaştan başlayalım.
Tamam.
Öncelikle nasılsın ve bugünlerde kendini nasıl hissediyorsun? Yağmurlu bir günde geldiğin için soruyorum soruyu. Yani.
Evet, aksine seviyorum genelde. Yani şöyle evde oturup böyle tam üretelim dediğim bir gün ama seviyorum yağmur günleri ya. Güneşli olunca daha çok dışarı çıkasım geliyor, bir şey yapasım gelmiyor. O yüzden yağmurlu olunca daha hoş oluyor.
Ne taraftan geldin?
Karşıdan yani bizim için Avrupa yakasından geldim.
Avrupa yakasından. Şey diyorsun, adres bilgisi bu kadar, karşıdayım.
Ben bir kere bir yayında yanlışlıkla <laughs> bütün adresimi vermiştim. Çünkü moladayız sanmıştım. Devam ediyordu kayıt. Bütün adresimi verdim.
Canlı yayın mıydı?
Evet.
Eyvah. Neyse ki bu podcast, yani burada yayın bir şey söylersen çıkar bunu dersin, keseriz gider.
Evet. Keseriz.
Şimdi şarkılarınla alakalı konuşacağız. Sana sormak istediğim şeyler var.
Tabii.
Şimdi ilk başta bu soruyu sormak zorundayım çünkü bu bir müzik programı ya.
Tabii ki de.
Neden şarkıcı olmak istediğini öğrenmem lazım ki gidişata göre öyle çizeceğim yolu.
Tabii. Küçüklüğümden beri aslında benim babam da bir hobi olarak müzikle uğraşıyordu ve o hiçbir zaman bu hikayeyi de çok anlatıyorum artık ezberimde gibi ama önemli bir hikaye. O da gençliğinde hep müzisyen olmak istemiş fakat ailesi onu hiç desteklemediği için kızı olacağını öğrenince herhalde aklından şey geçirdi. Ben kızımı sanatçı yapayım ya da müziğe doğru iteyim onu ama hani tatlı bir şekilde. Aslında doğal oldu her şey. Hep evde müzik vardı. Hep böyle bir şey çalıyordu. İşte annemin karnındayken gitar çalıyordu. Hep evde, ailede bir müzik olayı mevcuttu. O yüzden ben doğduktan sonra da hep anlatırlar işte pusetteyken kulaklıkları takıp işte Pink Floyd dinletmişler.
Şaka gibi.
Hep böyle güzel müziklerle beni baharatlamışlar diyeyim.
Ha, sen o çocuklardansın.
Ama öyle bir çocuk tipi var.
Çocuklardan öbür dünyada şey anlatacaksın. Babam ben, annem bana hamileyken bir Rodrigo çalardı. İçeride tıngır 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 tıngır.
<laughs>
Sen o çocuklardansın.
Evet.
Evet.
Belki o yüzden müzik olmuş olabilir, bilmiyorum. Öyle bir şey varsa gerçekten işe yaramış diyebiliriz.
Bence de yaramış.
Derken böyle küçük yaşımdan beri beni hep o yolda destekledi. Sonra sesimin iyi olduğunu duyunca odamda şarkı söylerken, tabii o zaman izlediklerimi görüp ben de aynada şarkı söylüyordum.
Hı hı.
O da demiş hani gel bir duyayım sesini derken gitarla bir şeyler çalıp denemiş beni ve fark etmiş ki tamam bu kızın kulağı da var. Proje başlasın gibi bir fikirle yola çıktı herhalde. O öyle dedikten sonra işte ilk kayıtlarımızı beraber yaptık. İşte müzikaller, okul, işte oyunlar, korolar, şunlar bunlar, yaz kampları, YouTube kanalı başlattık 2010'da. Bunların hepsiyle beraber bu yola çıktım diyebilirim ve Hala bu yoldayım. Devam ediyorum. Daha çok şey var öğreneceğim, yapacağım ama böyle bir yerden geldim.
Sen aslında akışın içine doğmuşsun diyebiliriz yani. Biraz öyle bir durum var.
Gibi biraz öyle.
Hayat seni ittirmiş, acıklı bir şarkı konabilir buraya.
Ama böyle istenen bir akışta. Hani <laughs> babamın istediği akışındayım.
Tabii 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 tabii. Herkes memnun. Herkes memnun. Peki müzik yapmaya başladıktan sonra işte sonuçta ailenin de bir desteği var ya, bu bence müthiş bir şey.
Hı hı. Evet.
Kapıyı çekip çıkıp da sonradan çok güzel işler yapan müzisyenler de var. Burada konuğum olan.
Tabii.
Abi hiç kimse yoktu arkamda falan. Şimdi isim vermeyeyim, geçen biri geldi.
O da evet.
Yani bu kadar dışlanmışlık olamaz falan dediği anlar oldu yani.
Evet.
Dedim buraları koymayayım.
Evet.
Çünkü senin ailenle ilişkin herkes bilmeyebilir. Bu sefer de şey diyorlar. Aa, annesine babasına nasıl yapıyor? Ama kimsenin ne yaşadığını bilemeyiz yani.
Tabii ki de, tabii ki de.
Senin şansın böyle bir desteği aileden almış olmak.
Evet, o açıdan iyilerdik.
Merak ettiğim bir şey daha. Oldu dediğimiz anlar olur ya.
Hı hı.
Şöyle ama yaptığımız işten beklediğimiz talebi aldığımız an.
Evet.
O hissiyat ilk ne zaman oldu sende?
Ya buna benzer bir soruyu cevaplamıştım geçen gün bir röportajda. Ya sanırım aklıma gelen birkaç olay var tabii. Atıyorum bir şarkı yazdım ve hani beklediğim tepki aldım.
Hı hı.
Çünkü ona göre sözleri tasarladığım için böyle bir tepkiyi bekliyordum deyip böyle küçük anılarım var ya da atıyorum Times Square'da Billboard'da olmuştuk son işte 2 senedir. Bu da hani hep böyle benim küçükken manifestlediğim bir şey olduğu için böyle hani işte oldu o istediğim şey <laughs> diyebiliyorum ama hani hiçbir zaman tabii işte oldu buydu düşündüğüm gibiden ziyade hani dediğin gibi bir akıştayım hani kendimce.
Evet.
Hani o başarılı his, yani ne bileyim o başardığım hissi yolda hissettikçe tabii ki de içine bir oldu bu hissi geliyor ama maalesef hiçbir zaman da bu oldu da diyemiyoruz.
Hı hı.
Tatmin olamıyoruz hiçbir başarımızla. O yüzden bu yola devam ediyoruz ama hani tabii ki de yolda tatlı, tamam ah bu oldu, ah işte istediğim gibi tahmin ettiğim gibi oldu dediğimiz şeyler oluyor tabii ama çok da olmuyor.
Evet, evet.
Olmasın bence çünkü olursa biraz rahatlarız. <laughs> O yüzden <laughs> ayağı diken üstünde <laughs> durmak daha iyi.
Kesinlikle. Hep kendini diken üstünde tutuyorsun.
Evet.
Şöyle huyların var mı? Şarkının dinlenme, tıklanma, onlara bakmak böyle. Lan gece yatmadan şu YouTube'u bir tıklara bakayım. Bir Spotify'da ne olmuş acaba? Bakayım böyle ama kimse de bilmesin falan oluyor mu öyle şeyler?
Evet. Ya tabii oluyor doğal olarak bakmak istiyoruz nasıl gidiyor ne oluyor diyor ama bilerek artık çok da bakmıyorum hani.
<laughs> Hmm.
Bak ya bırak, arada bir bakıyorum, ilk çıktığı hafta çok bakarım ama artık çok bakmamaya, hatta unutmaya çalışıyorum çünkü numaralara baktıkça bir şey değişmiyor. Anca onun arkasında yaptıklarım belki etkiler.
Tabii canım, tabii tabii. Şimdi şarkıcıda böyle önemli olan şeyler var ya sanatçılarda. Duygusal olarak çok güçlü olmak zorundasınız.
Evet.
İniş çıkışlar tabii kontrol edemediğiniz anlar oluyor biliyorum. Ama fiziksel olarak da çok önemli. Mesela bir kadın ya da erkek sanatçı sence fiziksel olarak güzel olmalı mı?
Yani bence öyle bir şey yok. Bence tamamen müzikle ilgili olduğu için bence fizikselle çok yani bence fizik olarak sağlıklı olmak çok önemli.
Hı hı.
Güçlü olmak önemli. Sahnede kalabilmek, durabilmek, işte saatlerce şarkı söyleyebilmek, performans sergileyebilmek bence çok önemli bir şey ama onun dışında bence dış görünüşte pek bir alakası yok.
Önemli olmadığını düşünüyorsun.
Evet.
Tamam. Demin Spotify'dan falan bahsettim ya, müzik platformları ya da YouTube'daki tıklardan diye.
Evet.
Bir şey daha merak ediyorum.
Kendi müzik platformunda en çok kendini mi dinliyorsun yoksa başka sanatçıları mı dinliyorsun? Mesela açıp kendini dinlediğin oluyor mu? Mesela şey işte yıl sonu şey veriyorlar ya işte en yukarıda sen çıkıyor musun?
Evet.
Mesela ben olsam kesin çıkardım, kendim çıkardım.
Evet, çıkıyorum. Çıkıyorum çünkü çıktıktan sonra oldu mu bu mix, oldu mu?
<laughs>
Hani acaba kaçırdığım bir şey var mı ya da dinlerken tam hani tamamen aslında şey gözünden dinliyoruz. Çıktıktan sonra hani bu istediğimiz gibi bir prodüksiyon mu ya da bu prodüksiyona benzesin diye bir sonraki şarkıyı şunu hani aslında tamamen böyle proje olarak dinliyorum. Öyle bir keyiften kendimi dinleyeyim gibi değil.
Hı hı.
<laughs>
Hiç olmuyor mu öyle ya keyiften kendini dinleme?
Şimdi hiç öyle açmadım demem de yalan olur ama yani arada bir böyle bunu yazarken hüzünlüydüm, bir dinleyeyim oraya dönebiliyor muyum gibi bir şey oluyor ama daha çok gerçekten ya sözlerimi ezberlemek için ya da böyle prodüksiyonuna bakmak için.
<laughs> Anladım. Yazarken hüzünlüydüm dedin.
Evet.
Şarkıları böyle insanlara yazdığın zamanlar oluyor mu? Belli insanlara belli şarkılar yazdığın.
Genelde zaten ilhamım yaşadığım veyahut da hissettiğim veya işte hislerimden ilham aldığım şeye göre şarkı yazarım. Hep.
Ha, anladım. Geçen Can geldi çünkü. Can'la konuşurken dedim ki oğlum bu ağlama ben ağlarımı yani nereden taktın ağzımıza, ne yaptın, kime yazdın dedim. Bam diye bir isim verdi.
Evet, evet <laughs> biliyorum.
Dedim ki oha bunu söylüyor musun lan böyle falan dedim. Evet abi ne var bunda falan dedi. Bir de böyle şey dobra bir çocuk.
<laughs> Evet, evet.
Evet abi ne var bunda falan dedi. Dedim ki helal olsun sana.
Evet, evet. <laughs>
Peki şey konusunda ne düşünüyorsun? Ona da aynı soruyu sormuştum. Bir insan hüzünlü bir şarkı yazarken o hüznü yaşamış olmalı mı yoksa olmadan da yazabilir mi?
Bence olmadan da yazabilir.
Hep bu cevabı alıyorum ya. Hiç kimse de demedi ki hayır abi dibine kadar yaşamak lazım falan.
Bilmiyorum, galiba şarkı yazma sihiri biraz oradan geliyor. Hani sen bana bu suyu gösterip bu suyla ilgili hüzünlü bir şey yaz desen hani deneyip bununla ilgili de belki bir şey yazabilirim. Hani gerçekten o hissedip kalbimin bin parça içinde olmasına gerekmiyor.
Evet.
Tabii aksine çok üzgünken zaten odaklanamazsın yazma. Hani biraz üzül geçsin üstünden birkaç zaman sonra yazmak genelde daha kolay oluyor. Çünkü biraz daha böyle doktor gözlüğüyle bakabiliyorsun ve ameliyat gibi hani seçebiliyorsun o duyguları tek tek.
Evet.
Biraz öyle yapmak daha kolay oluyor.
Yaptığın işlerde yorumlarına çok güvendiğin biri var mı müzik dünyasında?
Birkaç arkadaşım var spesifik böyle 2-3 dinlettiğim arkadaş.
Hı hı.
Böyle babama da dinletirim.
Evet.
Onun tabii <laughs> onun diyecekleri birazcık daha benim için bazen çatışıyor düşüncelerimiz. Onun <laughs> perspektifi birazcık daha böyle old school oluyor <laughs> bazen ama bazen de çok hani o baba kulağı da benim için çok önemli.
Evet.
Anne kulağı da çok önemli. Çünkü annem çok müziğin içinde değil, bir tek beni dinler daha çok ama annem sevdiyse demek ki iyi şarkıdır diyorum.
Aa süper süper.
Dinleyici olarak sadece temiz bir dinleyici. Dedem çok büyük bir şeydir, kritiğimdir. Bir şey dinler dede.
Dede.
Dedem benim çok aktifti müzik. Benim küçüklüğümde de müzik hayatımda. Dedem bir şey dinler.
Nasıl bir rockstar ailesi bu ya?
<laughs> Dedem müzisyen değil ama kulağı çok iyi.
Hı hı.
Öyle genel böyle birkaç sorduğum insan var ama aslında çok da sormam biliyor musun? Sorunca herkesin düşüncesi diyeceği farklı olduğu için yani 500 tane farklı düşünce kendi düşünceme karışınca biraz böyle tadı kaçıyor.
Farklı.
<laughs> O yüzden çok da dinletmemeye çalışıyorum birkaç kişi dışında.
Birilerinin de peki dinleyip dinlemediği de senin için önemli olmadığı zamanlar olabiliyor yani. Mesela en yakın arkadaşının yıl sonu listesinde hiç çıkmasan <laughs>
Alınırım. <laughs> Bazı arkadaşım <laughs> zaten Anadolu'da niye ben üçüncü çıktım, bu sanatçı nasıl ikinci çıkar, <laughs> sen nasıl arkadaşsın diyorum.
Ben var ya yerlere atarım kendimi, öldürürüm kendimi.
Yok şaka, o kadar değil.
Sizde şöyle şeyler oluyor. Şimdi mesela işte illaki müzik yaptığınız ya da yakın arkadaşlarınızın toplandığı akşamlar oluyor ya, yeniyor işte, muhabbet ediliyor, sohbet ediliyor falan.
Evet.
Orada hep böyle kariyeri güzel giden sanatçı arkadaşımızın şarkıları ister istemez açılmaya başlıyor. Sonra o sanatçı bir geriliyor, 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 geriliyor.
Evet.
Bunu yaşıyor musun?
<laughs> Ben bunu küçüklüğümden beri yaşıyorum. Benim sofrada şarkı söylemek ve şarkılarımın dinlenmesi benim travmam gibi bir şey.
Of. Of.
<laughs> Ya şöyle, tabii ki de seviyorum açtıklarını ama bir utanıyorum neden.
Hı.
Hele böyle hani böyle lisedeki arkadaşlarım olunca daha onlar müzikten biraz daha uzak olduğu için bana gerçekten hani Selin ya aramızdaki böyle sanatçı diyorlar. Hani müzisyen arkadaşlarımız da biraz daha hani çok normal geliyor bize ama onlar böyle daha şey gözüyle bakıyor.
Çok iyi.
Onların düşünceleri nedense benim için daha böyle bir beni geriyor. Böyle o yüzden açtıklarında böyle yok dinlemeyelim <laughs> oluyorum. Bir de aile yemeklerinde hep böyle işte babam
Bir şarkı söyler misin bana? <laughs>
yemin ediyorum şu an beynimde böyle bir alarm gibi böyle şey oldu. <laughs> Böyle küçükken de hep böyle yemeklerde hadi Selin ya bir şarkı söyle diye böyle şey olurdu.
Of.
Babam hemen gitarı getirirdi, ben böyle gerilirdim ama yapardım tabii. Neden bilmiyorum. Hala mesela bir üç kişi dört mesela sen şu an bana bir şarkı söylesen gerçekten gerilirim. Şu an üç kişiyiz odada.
Evet.
Garip bir şekilde yapamam ama koy beni böyle 5000 kişinin önüne sabaha kadar söylerim.
Asla söylemem böyle bir şey bu arada.
Garip.
O zaman arkadaşlar şunu anlayacaksınız. Özel konser vermiyor.
Vermiyorum ki.
Kalabalık minimum 5000 dedi. Şimdi bunu yazacağım işte bir küçük podcast'ı. En az 5000 kişi dedi. Bir orada burada yayınlayacaklar.
<laughs>
5000'den aşağı söylemiyormuş diye. O gerçekten çok, benim ablam da konservatuvar mezunu. Onda muazzam bir sesi var yani ve sürekli hayatımız şöyle geçti hani.
Öyle mi? Anlar o da.
Hadi bir şarkı söyle. Artık kız çıldırma konumuna gelmişti.
Evet ya. Ya çünkü bence şarkı söylemek çok duygusal bir şey ve çok ham bir şey ve şimdi sizin önünüzde bir şey söylerim, yanlış bir şey ve hani şey gibi gitar çalınca ne bileyim yanlış bir şey çalırsın işte telim şöyle elim tam olmadı dersin ama şarkıda hani pardon kişisel olarak hata yaptım gibi bir garip bir duygu gerçekten şarkı söylemek.
Evet. Hı hı. Bir de biz radyo programcıları çok dedikoducuyuz. Gidip yandaki radyoya gidip de onun işte öyle değilmiş sesi falan deriz.
Evet. <laughs> Ay seni.
O da ona der ki sesi çok kötüymüş. O da der ki kendi şarkısını unutuyor. Böyle ağızdan ağza efsaneler yayılır. Neyse ki sende öyle bir şey olmaz. Söylesen de olmaz. Ben zaten seni biliyorum. Demin kapıda bana bir şarkı söyledi arkadaşlar deyip de yalan atıyormuşum.
<laughs>
Anladığım kadarıyla toz pembe bir hayatın olmuş diyormuşum. Tabii ki zorluk.
Öyle miymiş?
Tabii bana öyle geldi. Mesela benim çok hoşuma gitti. Senin aile tarafından desteklenmen, hem bu işi sevmen, bazen de desteklenir ama çocuk sevmez. Olmayınca olmaz yani.
Evet doğru doğru.
Peki hiç zorluk var mı bu işin içinde? Oldu mu yani?
Bu ne lan falan dediğin an.
Yani genel olarak hep bu yol bir zor. Yani zor demem tabii şey olur.
Tabii ki zor. Bu arada kolay demiyorum. Çok zor. Ama hani bazen illallah ettiğimiz bir an olur ya.
Hı, evet.
Yani devam etmeli miyim yoksa geri mi dönmeliyim falan, müziği bırakan.
Evet, evet, evet.
Son zamanlarda yeni jenerasyondan da bir sürü adam var yani.
Evet, doğru.
Kestim abi diyor.
Yok.
Hiçbiri kesmiyor da kesemez. Mümkün değil.
Tabii ya öyle.
Anlık kesiyorlar.
Ya tabii böyle şey düşüşlerimiz oluyor ya, istediğimiz gibi gitmiyor bir şarkı ya da bir içerik üretiyoruz, çok uğraştık, istediğimiz gibi izlenmiyor falan, insan tabii içine dönüp ya ben boşuna mı çabalıyorum diyor bazen ama o da işte dediğim gibi bu yolun parçası, hep böyle kazansak, hep böyle çok iyi her videomuz tutsa biraz şımarırız bence.
Evet.
O yüzden bence bazen böyle inişlerimizin olması bizi daha da gaza getiriyor, daha da iyi olmak için ve daha da üretmek için.
Doğru söylüyorsun. Anladım. Bence güzel bir yol. Şimdi şarkılardan biraz bahsedeceğim. Yeni şarkılarını soracağım. Var mı yok mu, neler var?
Tabii.
Ama ondan önce sana bir şey dinleteceğim. Ne düşünüyorsun bunun hakkında? Bana bugün geldi.
Tamam.
Sıcacık yani. Açıyorum.
Tamam.
Sevdin mi?
Güzel olmuş gerçekten bu arada.
Aa, çok sevindim şu an. Ben de çok beğendim bu arada yani. Bir Türkçe şarkı yapılabilecek çok kaliteli bir remix.
<laughs>
Bazen böyle eski şey vardır. Kaliteli gece kulüpleri, restoranlar vardı. Orada böyle yabancılar arasında böyle bir tane Ajda Pekkan girerdi. Ben çocukken hatırlıyorum.
Evet evet.
Oha ne iyi falan derdi ama bunlar böyle çok nadir yapabilirlerdi. Şimdi bu bana onu hatırlattı. Böyle işte
Çalsın ya gece kulüplerinde.
gece kulübü işte güneyde beachlerde falan DJ'ler araya Türkçe atıyor.
Bayağı iyiymiş bu arada gerçekten.
Değil mi?
<laughs> Kim yapmış bunu?
Ben bayıldım. Bunu kim yaptı? Bir tanesiyle tanıştıracağım. O burada. Diğeri de bizim çok eski DJ'lerimizden biri. Tanatalar diye.
Bu bayağı iyiymiş bu arada.
Değil mi?
Genelde böyle hani dinliyorum, güzel şeyler geliyor karşıma, bu bayağı iyiymiş.
<clears throat>
Düşün yani <laughs> genelde ben bir şeye yükselmem o kadar çabuk.
O zaman tadı damağında kalsın. Şimdi sorularıma devam ediyorum. Şarkını da beğendiğine göre, sana böyle bir sürpriz verdiğimize göre. Şarkılar, sözler, konserler, biraz onları konuşalım.
Tabii. 20'sinde, geçen 20'sinde bir İF Beşiktaş'ta bir konserimiz vardı. Çok güzel konuklarımız da vardı. Bayağı eğlenceliydi.
Kimler?
3 konum vardı. Mert Çodur diye bir müzisyen.
Hı hı.
Gülçin Ergül bilirsiniz.
Aa, bayılırım, bayılırım.
Bir de Dolu Kadehi Ters Tut.
Onlar da gelecek. Gülçin geldi podcast'ta bana buraya.
Üçü de geldi. <laughs> Geldi mi?
Dünya şekeri bitip.
Ay çok seviyorum onu.
Dolu Kadehi Ters Tut'la da 2 hafta önce tanıştım. Onlar da yakın zamanda gelecekler ama bir yurt dışına çıkacaklardı galiba.
Öyle mi?
Onların öyle bir şeyi var bu aralar.
Evet, bir Almanya turnesi mi?
Evet.
Avrupa turnesi gibi bir şey yapıyorlar galiba.
Aa süper. Yolları açık olsun diyelim.
İF çok güzel geçti. Çok keyifliydi gerçekten. Bir İstanbul konserimizdi. Şimdi parça olarak önümüzde bakalım bir iki tane var. Daha tabii tarih yok ama var, hazırlar. Öyle. <laughs> Yani konser bilmiyorum şu an ne zaman var.
Konser?
Var galiba.
Sana bakıyor.
<laughs>
Bu arada biri daha var şu an stüdyoda, söylemeyeceğim kim olduğunu.
<laughs>
Çok ünlü biri. İyi ki kamera yok.
Nisan'da olması lazım. <laughs> Mayıs'ta sonra zaten festivaller başlıyor yavaş yavaş.
Festivallerde sen çok aktifsin değil mi? Sana talep çok. Niye? Niye bu kızı çağırıyorlar sürekli festivallere?
Bilmiyorum. Çok mu? Bana az geliyor. Keşke daha da çok olsa. Duyuyorsunuz <laughs> hepsinde çıkıyor.
Sevgili dekanlar duyun duyun.
Güzel ya, festivalleri seviyoruz. Keyifli oluyor. Hep çok seviyorum. Yazın en güzel etkinliği.
Doğru söylüyorsun. Üniversite festivalleri de mesela yıkılıyor değil mi?
Onlar da çok. Onlar korkunç eğlen. Yani şöyle korkunç demek istemiyorum. Onlar böyle öğrenciler, bir de daha gençler ya, beni böyle geriyorlar. Ama şey bir gerginlik. Allah'ım bunları eğlendirmem lazım. Umarım eğlendirebilirim elimden <laughs> geldiği kadar.
Bir de üniversiteliler şimdi biraz tabii bıçkın, çapkın, mapkın böyle o en öndekiler kaş göz yapan gençler falan.
Çünkü tabii tam öyle. Evet, sorma neler neler.
<laughs>
Neyse ki onlarla iletişimim güzel olduğunu düşünüyorum. Ben de gençim. O yüzden <laughs> güzel oluyor ya. Çok seviyorum festivalleri de, öğrenci festivalleri çok keyifli geçiyor. Anlıyorlar çünkü hele sözlerle daha iyi anlaşıyoruz onlarla.
Tabii canım, bir de onlar da aç ya. Bu adamlar da konseri aç ya.
Tabii hep herkes aç.
Bu yazda güzel festivallerde güzel işbirlikleriyle görürüz derken düet hiç var mı hayatında?
Umarım.
Sevdiğin bir şey mi? Biriyle beraber şarkı söyleme?
Severim. İşte Dolu Kadeh'le yaptık bir tane o şarkımız.
Yok yok.
Ha, genel.
Evet onu biliyorum. Genel olarak.
Severim ya, düet hoşuma giden bir aktivite.
Onunla olsa onunla yaparım dediğin. Genelde bu soru böyle fark etmiyor falan gibi oluyor ama herkesin böyle aklında birisi oluyor. İstediği, sevdiği, özendiği bile değil. Yani böyle abi onunla olabilirdi falan gibi.
Ya bilmiyorum ki bunu aslında çok düşünme. Ya çünkü düet çok böyle organik olan bir şey olduğu için beklemediğin insanla da olabiliyor.
Evet.
Mesela Dolu Kadeh'le biz böyle bir kuliste bir gün tanışıp arkadaş olduk.
Doğru.
Öyle bir anda oldu proje. Yoksa böyle organize edilen bir şey değildi. O yüzden gerçekten buna cevap veremiyoruz. Hani <laughs> kısmetimizi çünkü kapatmayalım hiçbir konuda.
Politikada yaptığına göre senin şu anda şöyle bir şey yapacağım.
Evet.
Instagram'ını açıyorum. Instagram'ında gerçekten bakmadım bu arada.
Tamam.
Bir tane fotoğrafının altına giriyorum ve oradaki yorumlardan seçiyorum.
Tamam.
Ne düşündüğünü bana söyleyebilirsin. Tabii ilginç yorum bulman lazım burada.
Evet, biraz aramanız gerekiyor.
Şöyle bakıyorum. Biraz aramız gerekiyor şey gibi sanki. Kötü yorumları siliyoruz biz falan.
<laughs>
Yapıyor musun öyle bir şey? Çok hani çok saçma sapanları tabii ki mecburen.
Yok yani şöyle, çok saçma sapan ve yani gereksiz mi diyeyim artık, hani buna hiç gerek yoktu dediğim bazı yorumları siliyorum tabii ki de. Ama böyle çok böyle kritik olan yorumları silmiyorum.
Senin bir fotoğrafının altına bizim zamanımızda Çilli Bom şarkısı vardı yazmışlar. <laughs> Sonra cevap vermiş kendi kendine. Sana da çok yakışmış diyor. <laughs> Abi bazen bu dinleyiciler gerçekten deli oluyorlar. Ablam öz ablam demiş. Bu kadar samimiyeti seviyor musun mesela? Ölürüm biterim sanaları.
Seviyorum ya, tatlı geliyor. <laughs> Samimi yani, samimi olduğu sürece.
Senin yorumların ne kadar güzel. Senin hiç kötü bir şey yazmamışlar ya.
Şu aralar daha sakin her şey. Genelde Reels şarkı söylediğim videolarda biraz daha yorum olabilir.
Senin çok güzel Instagram'ın. Sana şu anda şey bulamadım yani.
<laughs> Pozitif şeyler okuyalım biraz.
Evet bu güzellik ne?
Go baby falan deyip caps lock'lu mesajlar var yani. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bana böyle mesaj gelse ben kapıdan bir çıkarım. Bir başlarım yürümeye.
<laughs> Ya genelde Reels içerikler birazcık daha insandan insana yayıldığı için onlara biraz daha şey gelebiliyor, kritik gelebiliyor.
<laughs> Evet. Dijital platformları kullanmayı seviyorsun yani bu sosyal medya üzerinden değil mi?
Mecbur olduğumuz için sevmeyi öğrendik.
Mecbur olduğun için. Doğru. Ben mesela bazılarını hiç kullanmasam çok iyi olur ama ne yapacaksın? Mecbur kullanıyorsun yani. Yavaş yavaş sana doğru yaklaşıyoruz. İşte hep böyle oluyor. Hep 2 dakika gibi oluyor.
Evet ya. Gerçekten.
Arkaya bir de DJ'li MJ'li müzikler koyuyorum sevgili dinleyiciler.
Evet, keyifli oluyor. Konuşmayı seviyoruz.
Konuşmayı seviyoruz. O zaman yavaş yavaş biterken senden isteklerimiz. Bir kere bir sonraki konsere gelmek isteriz. Bu bir.
Tabii, evet, gelin lütfen. Ya bir sonraki konser tarihleri aklımda yok şu an. Ne?
Yok yok, biz onu buluruz.
Ha tamam, okey.
Biz buluruz, size ulaşırız.
<laughs> Tamam.
<laughs>
12 Mayıs'ta bir tane İstanbul'da var.
Süper.
Aklıma o geldi. Ondan önce olur mu bilmiyorum. Belki olur.
12 Mayıs bizim için geçerli. Ben daha ne kadar var? Şarkılar da daha da değişik şarkılar çıkar.
Evet.
Ezbere geliriz yani.
Aynen öyle.
Radyo Fenomen Podcast serisinde Selin Geçit bizle birlikteydi. Hayatı çok güzel Selin'in.
<laughs>
Nazar değdiremeyeceğiniz kadar güzel. Zaten nazar değmez. Hiçbirinizin nazarın değmeyeceğine eminim. Çünkü Instagram yorumlarını gördüğüme göre herkes çok seviyor. Hiç kimse kem gözü değil yani ona karşı. Senin dinleyenlere ve takip edenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
İyi ki varsınız. İyi ki bu yolda beraberiz. Beni motive etmeye devam edin. Çünkü ben gazımı insanlardan da alıyorum. O yüzden teşekkür ederim. Devam diyorum hepimize.
O zaman biz de seni seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Görüşürüz.